bin dokuz yüz seksen dört yılında Beşiktaş'ın başına geçen Süleyman Seba, kulübün tarihinde önemli bir dönüm noktasını temsil etti. Süleyman Seba'nın liderliği, kulübü yalnızca sportif başarılarla değil, aynı zamanda kurumsal anlamda da büyüttü. Onun döneminde Beşiktaş, daha profesyonel bir yapıya kavuştu ve futbolun yanı sıra sosyal sorumluluk projeleriyle de dikkat çekti. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Beşiktaş'ın başına geçen İngiliz teknik direktör Gordon Milne, kulübün tarihinde önemli bir yer edindi. Gordon'un yönetiminde Beşiktaş, bin dokuz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksan yıllarında iki kez Türkiye Süper Ligi şampiyonu oldu. Ayrıca, bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sezonunda Beşiktaş, Süper Ligi namağlup tamamlayarak büyük bir başarıya imza attı. Bu dönemde, Beşiktaş'ın hücum hattında büyük bir etki yaratan Metin Tekin, Ali Gültiken ve Feyyaz Uçar üçlüsü, futbol severlerin hafızalarında efsaneleşti. Metin Tekin, Ali Gültiken ve Feyyaz Uçar üçlüsü, Beşiktaş tarihinin unutulmaz hücum hattını oluşturdu. Bu üç oyuncu, hücum gücüyle Beşiktaş'ı zirveye taşırken, aynı zamanda taraftarların gönlünde efsaneleşti. Özellikle bu dönemde oynanan derbilerdeki performansları ve attıkları goller, Beşiktaş'ın bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllardaki başarısının sembolü oldu. Beşiktaş'ın Avrupa sahnesinde adını duyurduğu önemli yıllar oldu. bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi sezonunda Beşiktaş, UEFA Kupa Galipleri Kupası'nda çeyrek finale yükseldi. Bu başarı, Beşiktaş'ın Avrupa'daki ilk büyük başarısı olarak kayıtlara geçti ve kulübün uluslararası alandaki potansiyelini gösterdi. Beşiktaş, bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye Kupası'nı kazanarak başarılarına bir yenisini daha ekledi. Bu kupa zaferi, o dönem Beşiktaş'ın Türkiye'deki en dominant takımlardan biri olduğunu pekiştirdi. Ayrıca, Süper Kupa ve Başbakanlık Kupası gibi zaferlerle dolu bir dönem yaşandı. bin dokuz yüz doksanların ortalarında Beşiktaş'a katılan Sergen Yalçın, kısa sürede takımın en önemli oyuncularından biri haline geldi. Orta sahadaki yaratıcı futbolu, asistleri ve attığı gollerle takımın hücum gücüne büyük katkı sağladı. Sergen, Beşiktaş'ın başarısında kilit rol oynarken, futbol severlerin de gönlünde taht kurdu.
Yine doksanlı yılların başında Oktay Derelioğlu, bin dokuz yüz doksan üç yılında Trabzonspor'dan Beşiktaş'a transfer oldu. Beşiktaş'taki dönemi boyunca, golcü yetenekleri ve fiziksel gücüyle dikkat çekti. Beşiktaş'taki döneminde, Oktay Derelioğlu'nun fiziksel gücü ve gol atma becerisi öne çıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonu, Beşiktaş için yeni milenyuma geçişin başlangıcı oldu. Takım, altyapıdan çıkan yeni yeteneklerle gelecek vaat ederken, saha içindeki mücadelesiyle taraftarlarını umutlandırdı. Yeni milenyuma girerken Beşiktaş, tarihindeki başarıları bir adım öteye taşımaya hazırdı. Süleyman Seba, on altı yıl süren başkanlık döneminin ardından iki bin yılında görevini bıraktı. Seba'nın kulüp tarihine bıraktığı miras, hem saha içindeki başarıları hem de kulübün modernleşmesi açısından büyük bir öneme sahipti. Onun liderliği altında Beşiktaş, sadece büyük başarılara imza atmakla kalmadı, aynı zamanda kulübün kurumsal yapısını da güçlendirdi. bin dokuz yüz seksen iki bin yılları arasındaki Beşiktaş, tarihindeki en büyük zaferleri kazandığı ve en unutulmaz futbolcularını yetiştirdiği dönemlerden biriydi. Bu yıllar, Beşiktaş'ın sadece bir futbol kulübü değil, aynı zamanda bir futbol ekolü olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Gelecek başarıların temelleri işte bu dönemde atıldı.
Bu tür videoların devamı için videomuzu beğenip abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, mutlu kalın.